Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, altcoin'lerdeki sinyallere ve güncel hareketlere bakacağız. Onun dışında bugün 22.00'da canlı ile gireceğiz. Dün maç sonrası hem geç oldu hem de takip edenler dünkü maçı <laughs> biliyorlar nasıl geçti. O sebeple yayın yapamadık. Bugün yayını gerçekleştireceğim. FED öncesinde de güzelce yayında konuşma fırsatı bulacağız pek çok konuyu. Hepinizi 22.00'da yayına ayrıca bekliyorum. Geçelim Bitcoin'deki güncel yapıya. Epey bir noktaya değineceğiz bugün arkadaşlar. İlk olarak Bitcoin'de şu anda güncel olarak 107.500'ler ilerliyor fiyatlanma. 109 binlerde biliyorsunuz bir direnç konuşmuştuk. Fibonacci'den gelen bir direnç 1.6 seviyesine tekabül ediyordu. Eski tepe katılımı sonrasında öngörülen bir sayıydı. Burada 109 bine kadar şu anda fiyatlanmada çıkış görülebilir. Bunun dışında burada yeni bir yapımız var artık, bir kanal yapısı. Evet, takoz görünümü de var, kanal görünümü de, ikisi arasında bir yapıyla karşı karşıyayız. Burada da yine üst band 109 binlere temas ediyor. Alt bandı da 100 bin bantlarına, işte 99.600 bantlarına tekabül ediyor. Buradaki yapıyı şu anda güncel olarak takip edeceğim. Bunun dışında Bitcoin'de şöyle bir benzerliği de gözden kaçırmamak lazım. RSI seviyesine ve fiyattaki hareketlere bakarsanız tam olarak şu kısımdaki arkadaşlar RSI ve fiyat seviyesiyle örtüşüyor. Burada ne olmuştu? Üst banda temas durumu söz konusu, 99.600 direncini yürümüştük. Ve direnci yürüyüp yeni tepe yaptıktan sonra 91.500 bantlarına, 91.000 bantlarına bir düşüş hareketi geldi. Buradaki harekete göz atacak olursanız bir önceki desteğe %8'lik bir hareket durumu söz konusu. Şu anda da güncel olarak Bitcoin'de de benzer durum var. Ya bu bantlardan ya da 109 bantlardan benzer hareketin tekrarlanacağını düşünüyorum kısa vadede. Burada da yine RSI seviyesinde bir örtüşme durumu söz konusu ve aynı zamanda o 99.600'lerdeki desteği arkadaşlar yine yaklaşık olarak %7,5, %8, eğer 109.000'den gelirsek %8,5'luk bir hareket durumu söz konusu. Buradaki hareket tekrarlanabilir. Hem RSI seviyeleri bunu doğruluyor 4 saatlik periyotta ki şu anda güncel bir uyuşmazlık durumu çok da RSI'da yok. Bu da düzeltme gelebilir anlamına geliyor. Düzeltme demeyelim de çünkü gerçekten günlüğe falan baktığınızda günlük grafiklere bunun gelen hareketler düzeltme değil, kısa vadede bir geri çekilme belki destek bölgesinde bir hareket olarak nitelendirilebiliriz. 99.600'de yeni long pozisyon fırsatları sunabilir. Hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde böyle bir hareket tekrarlanırsa yeni pozisyonlar alacağım. Bunları da sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Onun dışında yine aynı zamanda Bitcoin'de şu anda hareket ortalamalarına baktığınız zaman muhtemelen o hareket gelene kadar 99.600'e kadar MA200'ün çekildiğini de gözlemleyeceğiz. Yani burada oldukça benzer o 91.000 99.600'deki şurada gösterdiğim hareketle son derece örtüşen bir hareketle karşı karşıyayız. Altcoin'lerde de yeni bir fırsat dalgası o bantlarda oluşabilir. Bunu birazdan konuşacağız.
Aynı zamanda MACD'de de benzer sinyal var. Yani indikatörlere ve fiyat hareketlerine bakarsanız çok benzer bir örtüşmeyi siz de görebilirsiniz. Bunu bir veri olarak, bir benzerlik olarak paylaşmak istedim. Gelelim diğer bölüme. Bitcoin'deki hacim gittikçe artıyor. Şu anda 77 milyar dolarlara kadar geldi. Bu hacmin artması normalde güzel bir şey. Ürünün özellikle ve özellikle teknik analizde daha iyi çalışmasını sağlıyor ama altcoin'lerden bayağı bir parayı çekiyor arkadaşlar Bitcoin kendine. Zaten dominans endeksindeki son hareketlilik ve şu anda tam da salmaması kendini. Yine bunu gösteren faktörlerden bir diğeri buradaki hacim ve korku açgözlülük, ikisini kıyaslarsanız Bitcoin'de yine hala yüksek seviyelerde olduğumuzu, long pozisyonlar için riskli alana, Bitcoin için altını çiziyorum arkadaşlar, altcoin'ler buna dahil değil. Bitcoin'de long pozisyonlar için oldukça riskli ve muhtemelen short likidasyonu ve sonrasında da bir long patlatma olayının gelebileceğini bizlere gösteriyor. Geçelim bir diğer noktaya, Ethereum. Ethereum'u el birliğiyle 4000 <laughs> üzerine göndermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ne kadar süredir gelip bakalım, Aralık ayının başından beri Ethereum'da 4000 üstüne bir kapanış geldi gelecek geldi gelecek geldi gelecek. Şu anda tam 4000 dolarda fiyatlanma. Umarım bugünü artık 4000 üzerinde kalıcı bir kapanışla kırarız ve Ethereum'da yeni tepeye doğru bir yolculuğa çıkarız. Şu anda Bitcoin ile ikisini kıyasladığımız zaman çok mümkün gibi gözükmüyor ama Bitcoin aşağı inerken sakin inerse ve dominansı da aşağı sürüklerse çok rahat Ethereum'da eski tepeye bir temas gözlemleriz. Ethereum'daki kırılım da yaklaşıyor gibi gözüküyor. Yine akşam canlı yayında bu durum daha netleşmiş olur diye düşünüyorum. Yavaş yavaş akşamki hareketler oturmuş olur. Kırılıp kırılmadığını birlikte yine gözleriz buradaki Ethereum görünümün. Bunun dışında bir diğer faktör ne? Hemen dominans endeksine değinelim. Dominans endeksinde hedef bölgemize vardı. MA200'e bir temas bekliyorduk biliyorsunuz. MA200'e 4 saatlikte o banda geldik. Oradan şimdilik tepki vermiş gibi gözüküyor ama çok da bir tepki vermedi arkadaşlar. Hala momentum son derece güçlü. Hala tüm hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Hala 56.82'deki destek bölgesinin üzerindeyiz ve burada ikili dip formasyonu eğer çalışacaksa tekrardan 58.5 bölgelerini, 58-68 bölgelerini görmemiz tesadüf veya sürpriz olmayacaktır. Bu sebeple de dominansta hala bir kuvvetli hareket mevcut. Kısa vade için altcoin'lerde ezilmeler gayet normal olacaktır. Bunun dışında paylaşmak istediğim bir diğer ilginç veri var arkadaşlar. Ama onu Nasdaq endeksinde bir analiz edelim, ondan sonra değinelim. Nasdaq'ta tepe üstüne tepe hareketi devam ediyor. Yine burada da benzer bir durum söz konusu arkadaşlar. Burada da şuradaki hareketler sonrasında, yani tam olarak burada gelen düzeltmeyle benzer bir hareket durumu söz konusu. Yine indikatörlere ve fiyat hareketlerine bakarsak, yani Bitcoin'de de çok korelasyon kurmaya başladılar son zamanlarda. Tekrar Nasdaq'ta da trende kadar belki bir geri çekilme hareketi tetiklenebilir. Trendimizi de şöyle uzatalım. Buradaki trend nereyi gösteriyor? 21.500'leri gösteriyor. Hareket devam ediyor ama dediğim gibi ufak tefek desteklere temaslar önümüzdeki süreçte bekliyorum.
Şimdi altcoin'de şöyle bir ilginç nokta var. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı? Bir kez biz Aptos'ta ilginç bir durumla karşılaştık ve çok güzel çalışmıştı bu yapı. Bu yapı neydi? Altcoin'lerin geneli düşük performans gösterir ve yerlerde sürünürken Bitcoin'de yukarı yönlü yeni tepe oluştururken Aptos çok güçlü duruyordu arkadaşlar. Benzer bir görünümün tekrardan oluştuğunu söyleyebilirim sizlere Aptos'ta. Bu takip eden bir analiz olarak düşünebilirsiniz bunu. Hani yeni bir işlem paterni burada şu anda ben göremiyorum. Yani daha riskli önceki aldığımız paternlere göre. Zaten benim pozisyonda stop etti biliyorsunuz. Ama şu anda Aptos'la Bitcoin arasında ve altcoin arasında yeniden aynı bir ilişki oluşmuş gibi gözüküyor. Benzer bir yapı. Bu da altcoin'lere bir hareket dalgası gelirse Aptos'un iyi performans gösterebileceğini gösteriyor bizlere. Belki Bitcoin'de bir düşüş hareketi dediğimiz gibi 96, 99.600'lere 100.000'lere gelirse Aptos'ta hala yukarıda kalmaya devam ediyorsa, yani maksimum 13'lere belki 12.5'lara kadar çekiliyorsa Aptos'ta bir pozisyon inşa edilebilir ve bir sonraki harekette 18'e sert bir hareket gözlemleyebiliriz. Çünkü benzeri buradaki yapıda yaşanmıştı hatırlarsanız, yine Kasım aylarındaydık. Bitcoin'de buradaki agresif hareket sonrasında eğer bu yapı tekrar edecekse Aptos'ta tekrar edecek gibi gözüküyor. Yakından takip ediyorum. Sizler de listelerinize ekleyip yakından takip edersiniz. Canlı yayında ekstradan üstüne konuşur düşünürüz birlikte. Bazen kararları sizlerden gelen yorumların da etkisiyle, farklı bazı ürünlerin de etkisiyle tekrar gözden geçiriyorum. Bilginiz olsun. Evet, şimdilik durumlar bu şekildeydi. Canlı yayında görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Onun dışında FED var yarın. FED'i takip edeceğiz zaten analizi. FED öncesinde de analiz paylaşacağım. Sonrasında da belki üst üste yarın tekrardan yayın da yapabilirim. Altcoin'leriniz var aklınızda, nasıl durumda olduklarını merak ediyorsunuz. Bunları da yayına katılıp sorabilirsiniz. Bakabildiğim kadar çok, belki bir video içerisinde 30 tane 35 tane altcoin'i inceliyorum. Bunları incelerken diğer altcoin'lere de ara ara temaslar yapıyorum. Bu sebeple neredeyse bir 40-50 tane ürünü incelemiş oluyoruz. Oraya gelip canlı yayında fikirlerinizi ya da benim fikirlerimi öğrenebilirsiniz. Sizlerle de muhabbet, sohbet şeklinde güzel yayınlar yapıyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım haftanız güzel devam ediyor ve daha da güzel devam eder.